Merhaba, bu videoda Listem Yanımda Öğretmen uygulamasına nasıl okul ekleyeceğimizi anlatacağım. İlk olarak uygulamanın ana sayfasını açıyorum ve ekranın altında verilen sekmelerden okul ve öğrenci işlemleri sekmesine dokunuyorum. Açılan ekranın sağ altında yer alan artı butonuna dokunarak okul ekleme sayfasına gidiyorum. Açılan sayfada okulunuzun kurum kodunu girmeniz isteniyor. Kurum kodunuzu okul idarenizden ya da okulunuzun web sitesinden öğrenebilirsiniz. Ben örnek olması için 6 basamaklı olacak şekilde rastgele bir kurum kodu yazacağım. Fakat uygulamaya ait bazı özellikleri tutarlı şekilde kullanabilmem için kurum kodunun doğru şekilde yazılması gerekiyor. Buna dikkat edin lütfen. Daha sonra okulun adını yazıyorum. Son olarak ekranın sağ üstünde yer alan kaydet butonuna dokunarak okulumu kaydediyorum. Eğer isterseniz aynı yöntemle birden fazla okulda ekleyebilirsiniz. Şimdi kayıtlı bir okulu nasıl silebiliriz bunu görelim. Uygulamanın ana sayfasında en altta yer alan sekmelerden okul ve öğrenci işlemleri sekmesine dokunuyorum. Biz zaten bu sekmede olduğumuz için bu adımı atlayacağım. Açılan ekranda daha önceden eklediğim okulların listelendiğini görebiliyorum. Silmek istediğim okulu parmağımı basılı tutarak seçiyorum ve ekranın sağ üstünde aktifleşen sil butonuna dokunuyorum. Sil butonuna dokunduğumuzda bu okulla ilişkili tüm ders ve öğrenci verilerinin silineceğini belirten bir uyarı alıyorum. Eğer bu uyarıya rağmen okulu silmeye devam etmek istiyorsam tamam butonuna dokunuyorum ve silme işlemini tamamlıyorum. Listem Yanımda Öğretmen uygulamasını kullanma hakkında çektiğim diğer videolara ulaşmak için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.